Ellerini çözün.
Amirim emin misiniz?
Önemli değil.
Çözün lan kelepçelerini.
Özür.
Sayın müdürümün sorguya sekreteriyle beraber geleceğini önceden bilseydim.
Sen kime sekreter diyorsun?
Songül. Kalp ilacın geldi.
Saçın da sakalın da yaptığın pis işler gibi karışık olduğundan tanıyamamışlardır. Bu zamana kadar suç lideri olan bir adamın Türkiye'nin en kalabalık şehrinde hiçbir suça bulaşmadan sade bir yaşam sürebileceğine nasıl inanıyorsunuz benim gerçekten aklım almıyor. Başsavcım ben Sadi'nin kaldığı cezaevinin koşullarının onun can güvenliği açısından yeterli olmadığını düşünüyorum. Ve Sadi Payas da henüz yargılanmadı bile. Ve siz yargılanmayan bir adamı hepiniz bir el ele vermiş gömmeye çalışıyorsunuz. Ben bunu anlamıyorum.
Songül komiser!
Gerçekten bunu... Bize üç beş isim verecek diye şu ana kadar yaptıkları yanına kâr kalmayacak herhalde, değil mi? Başsavcım ben Sadi Payaslı'ya tuzak kurulduğunu düşünüyorum. Sen bana mesleğimin en güzel hediyesisin biliyor musun? Ama maalesef mesleğime olan aşkım sana olan nefretimin önüne geçti.
Dokuz canım da olsa dokuzunu veririm senin için. Ve dokuz canın olsa dokuzunu da feda edeceğin Songül'ün.
Bir suç makinesiyle evli rolü yapmak benim genç kızlık hayalim miydi? Benim de bana tanık olarak verilen bir suç örgütü liderine kör kütük aşık olacağım aklıma gelmezdi. Dahası onun bebeğini taşıyacağım da aklıma gelmezdi. Ben her şeyi berbat ettim. Ben sana hiç şeyi anlattım mı Buse Naz? Bak. Babam bu gelinliği gördüğümde üstümde böyle far görmüş, tavşan gibi kalmıştı hatırlıyorum. Ben artık sabahları uyandığımda beni seyreden bir çift okyanus gözü görmüyorum sadece.
Sanki seni kırk beş sene beklemişim gibi. Beklemişim seni kırk beş sene. Seninle geçirdiğim bir dakika, sensiz geçirdiğim kırk beş yıla bedel.
Kızım bir babaya bak.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Nani, nani. Gelip alacaklar.
Hep baban gelip beni alacaklar nani nani derdi. Biz de tam tersini yapıyoruz, biz onu alıyoruz nani nani.
Nasılsın güzel karıcığım?
İyiyim kocacığım sen. Hoş geldin.
Hoş gördüm karıcığım.
Nasılsın kocacığım?
Merhaba karıcığım.
Nasılsın kocacığım?